Evet. Bir dakika. Bir dakika. Adamın şiiri bu değil yani. Bir dakika, başka bir şiirle geldi. Baba çok kısa alacağım senden şiiri. Benim gözümün içine bak. Bitir dediğim yerde bitireceksin. Tamam mı? Evet. Bunu bir kere kime okuyorsun? Bir de şiir kimin şiiri?
Hayalimdeki kadını okuyorum.
Hayalindeki kadına.
Çok kısa. Biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım. Olmadı. Bütün korkularına arka çıktım. Olmadı. Dağlara merdiven dayadım. Olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına. Olmadı. Ulan sevdim olmadı. Yandım olmadı. Taptım yine olmadı. Artık benden de pes.
Bir dakika. Bir dakika ya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya gel. Sazcıya da böyle yapıyor arada. Ulan aldım olmadı. Öyle benim aslan. Ah işte. Ne diyeceksin? O kadar güzelsiniz ki her biriniz. Vallahi o kadar güzelsiniz ki her biriniz. Ağzına sağlık. Sen nerede okuyorsun?
Akdeniz Üniversitesi Alstom Meslek Yüksekokulu.
Kaça gidiyorsun?
Muhasebe bir.
Muhasebe bire gidiyorsun. Neresi? Memleket neresi?
Erzurumluyum, Kayseri'de yaşıyorum.
Evet. Anne baba ne iş yapıyor?
Babam kasap, annem ev hanımı. Onlara da selam söylüyorum.
Evet. Tamam. Harika. Peki onlara da buradan selam söyleyelim. Sen de bir yayından sonra konuşalım. Tamam mı? Lan işte böyle oluyor. Bir acayip oluyor. Git hadi yerine. Hadi. Levent'ciğim sen hazırlıklarını yaparken ben de Levent son e, bir şey var mı? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlarını tanımıyormuş artık. Son bir şey e, söylüyor muyuz? Abi pardon, özür diliyorum. Hemen Levent'ten son bir şey alayım.
Ee, ki ben bütün sevenlerime selam söylüyorum buradan.
Sevenleri, sevenleri Snoopy'miş gibi selam söyledi abi. Bütün herkese selamlar buradan. Çekingen kardeşim, ağzına sağlık. Levent Yüksel Orkestrası'na bir alkış daha alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Hem vokallere hem orkestraya. Mükemmeldi hocam, mükemmel. Ellerine sağlık. Canan Hanım, son bir şey var mı söyleyeceğimiz? Unutmayalım, atlamayalım.
Hanım, abladan hanıma geldim.
Hanıma geçtim, Canan'a doğru gidiyorum. Temel abiye de selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
İki tane oğlunuz var.
Onun da sağ olun.
Burak'la Emrah herhalde. Onlara da selamlar.
Evet, <chuckles> onların da çok selamı var.
Evet.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Estağfurullah, rica ederiz.
Ee, bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu biraz sosyal sorumluluk. Ben e, inanılmaz bir hayvan severim.
Tabii ki. Harika.
Sokak hayvanları için önümüzde çok uzun yaz günleri var. Herkesten rica ediyorum, kapılarınızın önüne birer tas su koyarsanız, hani yiyecek bulabiliyorlar ama su ihtiyaçlarını hiç değilse karşılayalım. Çok teşekkür ediyorum.
Kalbi güzel bir insan. Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Ben kendi adıma.
İşte böyle böyle sahip çıkacağız. Harika.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.